Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, mevsimlik hırka için, e, şal için, e, hatta bebek battaniyeleri için bile kullanabileceğiniz farklı bir, kolay bir model göstereceğim. Motif görünümlü ama bütün giden bir model. İsterseniz daha ince iple yapan, ip kullanarak onu e, masa örtüsü, ranir gibi yerlerde de kullanabilirsiniz. Ben biraz e, şey merserize tarzı bir ip kullanacağım. Tığım da iki numara tığ. İpimin özellikleri de buralarda var arkadaşlar. yüzde yüz anti peeling, mikrofiber diyor. bir ila üç numara tığ. Ben iki numara tığ kullanacağım. Ee, onun dışında bir numarayla tüleyin diyor. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Şimdi ipimi alıyorum. <clears throat> Bir kere vuruyorum, bir daha vuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum. üç, beş. İlk baştaki kısma batıp ipi de takıyorum araya. Kapatmamı yapıyorum. Küçük bir halka oluşturdum bu şekilde. Daha sonra bir, iki, üç, beş tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Gözün içine batıyorum. bir, iki seferde çekiyorum. Şimdi yine aynı şekilde bir, iki zincir üzerine alıyorum. bir, iki de çekiyorum. bir, iki. Bu şekilde şimdi yedi tane gözümü yapacağım. üç, altı. Şimdi yedinci gözü de yaptıktan sonra bir, iki zincir yapıyorum. Burada üçüncü zincir oluyor tam ortada. Oraya batıp kapatma yapıyorum. Sonra gözün içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. bir, iki, üç de çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç.
Evet. bir, iki, üç zincir yapıp yandaki göze geçiyorum. Şimdi dört tane trabzan yapacağım buraya. üç, dört. Daha sonra bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, on, on bir tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yandaki göze geliyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzanımı yapıyorum. Yine üç zincir çekiyorum ve dört trabzan yapıyorum. Yani isterseniz tek tek motif olarak da çalışabilirsiniz bunu. Ama bütün olarak gitmek daha değişik olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi motifimin iki tane yaprağımı yaptıktan sonra diyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şu kısmı için yapıyorum bunu. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şimdi yirmi dört tane zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş taneyi bırakıyorum. Altıncıya batıp kapatmamı yapıyorum buraya. Sonra bir, iki zincir çekiyorum. Arada bir, iki tane zincir bırakıyorum. Yine üzerine atıyorum. İkinci zincire batıp ikili trabzan yapıyorum buraya. Sonra bir, iki zincir yapıp işimi döndürüyorum ve içine ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi şu baştakinde e, bu gözün aynısı gibi yapmaya çalıştım. Şimdi yine bir, iki zincir çekip ikili trabzan yapıyorum. Bir, ikili trabzan.
bir, iki zincir, bir, iki zincir. Şimdi yedi tane yine göz olacak şekilde çalıştım arkadaşlar. üç, altı, yedi. Sonra bir, bir zincir çekiyorum. Daha önceki şu ikili ikinci zincirin olduğu yere batmıştım ya. Şimdi buraya kenara batarsanız çektirebiliyor. Onun için ben biraz şuradan batıyorum. Şu gözün içine de hafif batarak bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Biraz ortaya doğru battım. Bir tane sık iğnemi yaptım şu alt taraftan batarak. bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sonra dönüyorum geriye, çeviriyorum işimi. Üzerine alıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Tekrar bir, üç seferde çekiyorum. Şimdi dört tane trabzan görünümü yaptım buraya. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Yandaki göze geçip dört tane trabzanımı yapıyorum. İpim niye takılıyor bilmiyorum. Bir yere takılmaması lazım. Rahat gelmesi lazım ama biraz sıkışıyor herhalde. Evet, şimdi dört tane trabzanımı yaptım bakın buraya. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir görüntü oluştu. Görebiliyor musunuz? Şimdi bunun gibi yapmaya devam edeceğim. İki taneden sonra aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Kapatmamı yapıyorum. bir, iki zincir, iki tane bırak. Üçüncüye batıyorum. Ama üzerine alıp da batıyorum. Yani göz oluşturuyorum buraya. bir, iki zincir, dönüyorum. Şimdi yine sekiz, yedi tane yapıyorum. sekizinci bağlayacağım tekrar.
Şimdi yine bir zincir yapıp bağlantı yerine batıyorum. Bir tane sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Evet, sık iğnemi yapıyorum, dönüyorum. İki tane daha trabzan. bir, iki, üç zincir, tekrar dört tane trabzan. iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ne kadar yapmak istiyorsanız e, siz uzunluğunu ayarlayın. Ona göre bu şekilde bu sırayı çalışıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şimdi sıranın sonuna geldiğimi düşünelim. Dönüyorum artık. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Üzerine alıyorum. Şimdi dört tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir, dört trabzan. dört. Şimdi şunun gibi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç zincir. Şimdi şuraya da bir tane köşe yapacağım. Devam edeceğim şu on birli zincir. Sonra üçlü zincir kısmını yapacağım. Göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın üç kısmını yaptık. Son kısmına geldim.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi yapıyorum. Burada on bir zincir vardı. üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıyorum. Yandaki göze geçiyorum. bir, iki, üç ve dört tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir yapıyorum ve ortadan ekleme yapıyorum. Sık iğne, bir zincir, tekrar bir, iki, üç ve dört tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum. Bu sefer bunun ortasından altıncı zincire bağlama yapıyorum. bir, üç, dört, beş zincir yapıyorum. Dönüp devam ediyorum. Şimdi buraya kadar aynı şekilde geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci motifim de aynı şekilde yaptım. Ee, üçüncü motifimde şu köşeyi ekleyip göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi üçüncü motifte buraya kadar geldim ama bitirmiyorum. Yine bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç, yirmi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki. Şimdi bu alt kısmını daha öncekinin aynısı gibi yapacağım. Şurada yaptığım gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ortayı yaptım. Şu kısmı da daha önceki yaptığım gibi, burada yaptığım gibi ilk gözü yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Buradaki gözüme bağlantı yapıyorum. Sonra bir zincir daha çekip geliyorum.
iki, üç, dört tane trabzanımı yapıyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Zincirin ucuna değil, şu sık iğne olan yere batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum yine. bir, iki zincir yapıp yine aynı şekilde çalışıyorum orta kısmını arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki gibi uca yine bağlayarak buradan aynı şekilde yaparak başa kadar geleceğim. Sadece ikişer tanelerini yapıp buralardan bağlantı yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısma kadar yine geldim. Şuraya kadar aynı alttaki sıradaki gibi yapıp buraya kadar geleceğim. Ekleme yerinde göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar geldim aynı şekilde ekleyerek. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıyorum. Bu sefer bakın alttaki biraz önce battığım yere batıyorum ve tekrar sık iğne yapıyorum. Şu kısmı daha derli toplu görünsün diye tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıp motiflerimi bitirerek çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci motifimizi de bitirdik. Şimdi bu iki tanesini yapmıyoruz burada. Şu iki tanesini yapmıyoruz. Tekrar dönüp yuvarlağımızı yapıyoruz. Eklemelerimizi yapıyoruz. Üçüncü sırayı da bu şekilde dolaşıp geliyoruz. Aynı bu şekilde çalışarak, yani bunun gibi şuradan başlıyoruz hemen. yirmi dört zincir çekip yapacağız aynı motifi. Bu sıranın aynısını çalışacağız. Şu iki tanesi boş kalacak. Hepsinde ikişer tane ikişer tane boş kalacak. Sonra da oraları aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, dört tane trabzanımızı yapacağız.
üç zincir, diğer trabzan, dört trabzan ve bir, iki, üç, dört, beş zincir, bağlantı yerine batıyoruz. altıncı zincire bir, üç, dört, beş zincir. Şimdi burada son kısma geldim artık. Kapatmamı yapıyorum. Bitiriyorum. Bu şekilde modelimizi bütün olarak çalışabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ister şal, ister hırka, yelek, battaniye, birçok yerde kullanabileceğiniz bir model olmuş oldu. Bunu şimdi e, oradaki talimata göre ılık bir ütüleme yapabilirim. Bu şekilde modelimiz hazır. E, isterseniz bunu bu şekilde e, daha ince iple yaparak e, masa örtüsü, ranir gibi yerlerde de kullanabilirsiniz. O zaman e, ben on beş numara tığ kullanmıştım mesela böyle bir şey için. E, isterseniz dediğim gibi böyle daha kalın yapıp yastık, e, battaniye birçok yerde kullanabileceğiniz bir model oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayın lütfen.